Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız.
Saklambaç oynayacağız. Evet, şimdi ben çıktı çıkardı yapacağım. Çıktı çıkardı kimi çıkardı. Semra çıkardı. Semra kimi çıkarmak istiyorsun?
Cihan.
Cihan.
Evet canım.
Evet. 100'e kadar sayıyorsun.
Hayır.
Tamam. 50'ye kadar sayıyorsun.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Arkadaşlar ben buraya saklanıyorum.
Açma.
Bu arada
14, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50.
kimse yerini söylemiyor.
Önüm, arkam, sağım, solum, solum. Saklamayan ebe. Ay ya.
Arkadaşlar bulundum ben.
Evet. Arkadaşlar çok güzel oynadım.
İlk önce kimi gördü?
Çok mutluyum.
Bugün şimdilik ben ebe olmak istiyorum.
Ben kendim. Tamam.
Ebe Semra.
Sen ebe.
Merhaba arkadaşlar. Semra şimdi sayıyor, ben saklanıyorum.
Arkadaşlar Sema şu an kameraman oldu.
Nereye saklansam?
Sayıyorum. Hadi sen.
Evet arkadaşlar, şu anda Semra arkadaşlarını bulmaya çalışıyor.
Açtım.
Cihan'ı ebeledi.
Gel be. Ay tamam.
Arkadaşlar herkes aynı anda.
Ecrin de ebeledi.
Ben ebe olmak istiyorum. Ebeledim herhalde.
Ben ebe olmak.
Evet, ebeledim arkadaşlar.
Tamam, tartışma yok. Ebemiz Cihan.
Şu an
Arkadaşlar beğenmeyi unutmayınız.
29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46.
Semanur. Ecrin.
Evet arkadaşlar ya.
Semanur. Arkadaşlar bunu başardım.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı ve link atmayı unutmayınız. Kim ebe şimdi?
Çok güzel oldu. Kime be?
Evet. Kim ebe?
Bilge sen ebe ol.
Evet.
Evet. Evet.
Hayır ben bildim ama. Ebe ol. Sıra.
Sıra onda arkadaşlar. Uydurduk yani. Uydurduk işte.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım şimdilik saklanalım.
Hayır, kameraman Bilge'ye, Semra'ya, Bilge Semra'ya geçiyor. Bu ne? Bileceğim ben sen bu karakterle
Evet arkadaşlar saklanabilir misiniz?
Sola sobe.
Memo beni bekle.
Saklamaya.
Birazcık daha sayabilir misiniz? Çünkü arkadaşlar saklanmadı.
Lan bekle.
O yüzden dedim. Arkadaşlar güneşe çok fazla görünmüyor diye öyle çekiyoruz. Gölgeye gidiyorum şimdi. Bakın şimdi görünüyor. Açabilirsin.
Sak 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 saklamaya evet. Ay acaba Semra nerede? Semre'yi bu kez ebileceğim. Arkadaşlar Semra hiç görünmüyor.
Tabii.
Ay Semra.
Hadi.
Ben sandım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar çok iyi kaçtım.
Yine ebeyim.
Ebemiz yine Bilge.
Ay arkadaşlar benim bugün çok mutlu günüm.
Evimiz var, şenlik var. Hadi
Arkadaşlar bugün çok mutluyum.
Ben hiç ebe olmuyorum yani.
Hadi sessiz olalım. Hadi başlayalım.
Bir dakika. Başlasın.
Ecrin bu sefer sen kapatacaksın.
Semre bir şey söyleyeceğim de arkadaşlar.
Evet sayıyor. Ecrin sayıyor.
Hadi bak. Atma şimdi.
Bize.
Arkadaşlar şeyde çok iyi görünmüyor. Arkadaşlar çok mutluyum.
Hadi saklana.
Arkadaşlar hayır daha sayacaksın. Bana ben hep hızlı sayıyorum.
Kameradası şu an Ecrin.
Birazcık sana vereceğim. Birazcık Deniz Menderes'e.
Evet arabanın içine saklandı Bilge. Cihan burada. Evet. Ecrin şurada.
Ay kameramanı görünce Cihan! Ebe!
Evet ya beni yakaladın.
Aa, Bilge! Ebe! Arkadaşlar ben dedim burası güvenlik bir yer ama güvenlik değil yani.
Orada bir şey.
Tabii kapalı gördüğüm için
Bilgem de arabanın sesi geldi canım.
geldi ya. O kadar da.
Canım
Arkadaşlar ebe!
Ay ben ilk önce Cihan'ı gördüm.
Ebelendim mi?
Cihan saklambaç oynuyor.
Tamam, ben ebeyim arkadaşlar. Ay yoruldum.
Saklambaç oynuyor.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay, sizi çok seviyoruz.
Açma! Aç! Arkadaşlar, sizin için çok çalıştık. Oyunlar oynadık. Ama siz bize abone olmuyorsunuz. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like, abone ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz ve kendinize dikkat edin.
Unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar hem de bu benim kuzenim, canım kuzenim.
Hadi hadi kapat videoyu.
En